Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir hile videosuyla karşınızdayız tabii ki. Ama videoya girmeden önce bir sigaramı yakmak istiyorum. Ben çakmakla yakıyorum ama sigarayı kibritle yakan kardeş orospudur kardeş.
Hıçkıra hıçkıra ağladım, ben derdimi anlatamam.
Neyse arkadaşlar, bir ara çok gaza geldim. Kendimi Ramiz Karada, Kara, Karadayı? <laughs> Kendimi Ramiz Karaeski sandım, ondan sonra öyle biraz kibritle sigara içtim bir kısa bir süreliğine, şöyle bir ay gibi. Ya neyse, videomuzu direkt anlatıma geçeyim ben arkadaşlar. Bakın şu bu Fluxus'u yüklüyorsunuz, tamam mı? Bunu nasıl yükleyecek derseniz de yüklemeyi de bilmiyorsanız zaten Discord sunucumda ben linki paylaşıyorum. Oradan gelip yükleyebilirsiniz. Neyse bunu böyle atalım. Ha şimdi Fluxus'u yükledin ama nasıl kuracaksın falan fistan bilmiyorsun. Kurdum ben, keşke kurmasaydım. Şimdi bir daha kuracağız, hadi bakalım. Arkadaşlar Roblox'u yükledik, tamam mı? Bak bu Roblox'u yükledik, bunu şuraya atayım ben. Şimdi Fluxus'u açıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra bu buradan kendi kendine kuracak. Biz sakın dokunmuyoruz. Uzun da sürebilir yani, nasıl anlatayım ben size bunu? Pompa sik. Arkadaşlar uzun süre burada. Burada koyun telefonunuzu, tamam mı? Sigaranız varsa sigaranızı yakın arkada için. Yoksa da içmeyin. Ne dondu galiba bu ananı s**. Aynen, yok bozmamışım, tamam düzeldi. Tamam, bunu bekliyoruz arkadaşlar. Bu yüklenecek böyle. Tamam, bu geldiyse sıkıntı yok ha. Tamam arkadaşlar, bakın bu kuruldu, diyor ki Roblox uygulamasını kaldırmak istiyor musun diyor. Evet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra hileli Roblox'u yükle diyorsunuz. Ondan sonra bu Roblox yüklendi. Tamam, bunu arkaya at. Bunu da şöyle atalım. Şimdi ya sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz, tamam mı? Hesaba giriyorsun. Ya mesela Blox Fruit'te V I P'ye geçecek babuş. Ya başlangıca geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Başlangıçta yapacağınız şeyler zaten basit. Hile e, şu üstte gözüküyor zaten. Geliyorsun üstte babacım. Burada senden key istiyor. Key'de şifre işte. Senden bir şifre istiyor. Tamam, bu şifreyi siteye gidip alman gerekiyor. Önce get key diyorsun. Bu get key'e tıklıyorsun, tamam mı? Ondan sonra bunu geri küçültüyorsun. iki dakika bu videoyu durdurayım. Google'a yapıştırıyorsun seni attığı siteden. Burada bekliyoruz biraz. Ya bu sitede biraz bekleyince bizi gönderiyor.
Lazım değil. Burada yapacağınız şeyler zaten basit. Free access diyorsunuz. Tamam mı? Ee, yine farklı bir siteye atıyor sizi. Ee, biraz bekliyorsunuz, sonra yine bir aynı şeyler yapacaksınız yani. Bak yine free access diyorsunuz. Arkada da drift oyunu oynuyorum. Yanlıyorum, bir yandan size şey anlatıyorum. Oğlum ne pro adamım ya. Ne... Neyse bu yine sizi bir siteye attı. Azıcık bekleyin, geliyor. Gelmezse de yanlış siteye atmıştır. Geri gideceksiniz. Tekrar tık tık tıklamayın sikin. Neyse ee, yine aynı site, yine bekliyoruz tabi. Yine aşağı geliyorsunuz. Free access diyorsunuz. Yine bu siteye atıyor size. Biraz bekliyorsunuz bu sitede. Bir dakika arkadaşlar, şuradan bir yanlamam lazım. Oy aman bacınız. Ondan sonra arkadaşlar işte geliyorsunuz aşağıya. Yani size key burada. Lan ne oluyor? <laughs> Farklı bir siteye atıyor. Ananı key'i verdiği siteye atıyor. Key'i buradan alıyorsunuz. İşte arkadaşlar oyuna geldiniz, tamam mı? Şimdi diyorsunuz ki e, key aldık ya. Buradan şurada zaten Fluxus var. Buradan kopyala. Oo, direkt okumuş bu zaten lan. Sonra benim e, Discord'da yine paylaştığım e, script'le giriyoruz. Arkadaşlar ben bu script'i kullanıyorum, tamam mı? Yani memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Uzun sürede kullandım. Ondan sonra yapıştırdıktan sonra şu alttaki işaretlediğimi tıklıyorsunuz. Açılıyor. Açılmasa tekrar deniyorsunuz zaten. Yine aynı şeye basıyorsunuz. Ha geldi bakın bu sefer. Ondan sonra e, bir saniye <laughs> tamam. Ya burada Blox Fruit var. Blox Fruit'i seçip aşağı doğru kaydırıyorsunuz, tamam mı? E, Run Hub Mobile var burada. Run Hub Mobile'i açıyorsunuz. Geliyor zaten. Burada bir tane kasılmak için bir şey seçiyorsunuz, tamam mı? Dragon Claw'ı seçtim ben. İkinci dünyadan alabiliyorsunuz onu da. Birinci dünyada yok. Sonra bunu seçtikten, kasılacağınız şey buradan seçtikten sonra Auto Farm Level diyorsunuz ve görüyorsunuz otomatikmen gidiyor kasmaya. Ya leveliniz nereye yetiyorsa o bulunduğunuz adada, ben full level olduğum için tabi farklı bir adaya gidiyorum. Orada beni şey yapacak, kasacak, beni şey yapacak. <laughs> Neyse. Ya onu da göstereyim ben size. Ya hile ban yeme gibi bir ihtimaliniz yok tabii ki, biri sizi videoya çekip şey atmadığı sürece adminlere falan hiç ban yeme gibi bir ihtimaliniz yok. Abi benim hile niye çalışmadı şimdi ananı gibi script'i zaten Discord sunucumda paylaştım, oradan gelip alabilirsiniz. Şuradan hemen bir şöyle şey açalım.
Ee, olmadıysa şuradan en üstte bak, ikinci bunu görüyorsunuz değil mi? Kırmızı yandı. Bu. Bunu bir kere, ben iki kere bastım geri zekalı gibi. İşte bunu böyle diyorsunuz. Bir saniye bu. Abi şunlar bir kapı anime kızı falan. Şimdi yayında ay ayıp olacak. Videoda. Heh. Geliyorsunuz işte. Bunun eski sürümünü kullanabiliyorduk ücretsiz bir şekilde de gitti herhalde o. Neyse hemen yenisini bakıyoruz abi. Bir, bir saniye. Thunderhub. Onu deneyelim bir de. Arkadaşlar Thunderhub var. Ya bir sürü içinde hile var. Biri çalışmıyorsa diğerini deniyorsunuz. Biri çalışmıyorsa diğeri. Ya onun için mükemmel bir script ve ekran gitti şu an. Aynen. <laughs> Oğlum de, demese miydim ya? Dedikten sonra hile gitti. Aman sikeyim. Tekrar açalım hileyi. Hiç sıkıntı yok. Pes etmeden hangisini, hepsini deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, daha yeni gösterdim videoda. Çalışmadı amına koydum diye. Şimdi çalışacak. Emrediyorum. Şimdi daha yeni bir dakika hangisini açtık biz? Mukru, Power X Hub, Lunar Hub, Thunder Hub, Laser Hub, Run Hub, Mobil. Ee, NetNob en başında kullandık. Tekrardan NetNob'u açıyoruz, tamam mı? Bak bu da geliyor yavaş yavaş. Auto Farm Level dediğinizde Select Weapon diyor. Weapon seçmen lazım. Seçmezsen açılmaz. Seçiyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Weapon'ı seçtik. Bu görev aldı. Bak gördüğünüz gibi görev alıyor, kasmaya gidiyor. Böylece otomatikmen kasılıyor yani şey aldıktan sonra. Bunu da aşağı koyuyorsunuz, geri yukarı çekersiniz yapacağınız zaman. İşte arkadaşlar bunu yaptığınız zaman bu kadar değil ha. Hepinizi Allah'a emanetsiniz. Bacınızı sikeyim.
Toma, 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 toma.